Selamun aleyküm arkadaşlar. Dilek'in Göz Nuru İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün çok güzel bir model yapacağız. Umarım sizler de beğenir ve benimle denersiniz. Evet, hazırsanız, malzemeler yanınızdaysa hep birlikte başlayalım mı? Evet, malzemelerimiz bir tane yazma veya model mendili, makas, iğnemiz ve e, iki çeşit veya üç çeşit renkli ipimiz. Evet, malzemelerimiz hazırsa hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim mi? Hadi geçelim. Evet, ara modelimizle başlayalım. Bir tane zürafa yaptım. Zürafamın içine geri döndüm. Evet, şurada hemen tekrar zürafamın içine battım ve şöyle küçük bir tane kirpik yapıyorum. Bu şekilde ve yaptım kirpiğin içinden tekrar iğnemi battım ve ipimi üzerine aldım. <clears throat> Tekrar zürafamızın içine geri dönüyoruz. Bu şekilde sinek kanadı yapıyoruz ara modelinde. Bir tane daha yapalım. Evet, iki tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafamızdan tekrar iğnemi batıp ipimi zürafamın şöyle ortalayarak üzerine aldım. Tekrar zürafamın içinden iğnemi alıp buraya küçük bir kirpik yaptım ve yaptığım kirpiğin üzerine ipimi aldım. Hemen tekrar zürafamızın içine, bakın tam dik şekilde değil, şöyle kavisli şekilde iniyoruz. Bu şekilde sinek kanadımız oluşuyor. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane ara modeli kullandım ben. Evet, şimdi de on tane zürafa yapalım. Modelimizin zemini için e, zemini e, krem rengiyle gidiyor. on tane zürafa yapıp e, yeşille de zeminini yapacağız. Şöyle on tane zürafa yapalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on birinci zürafadan tekrar ara modeline başlıyoruz. Ee, şimdi hemen yeşil ipimi takıp geliyorum.
Evet, yeşil ipimi taktım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beşinci zürafadan bakın beşinci zürafamızdan iğnemi battım ve ipimi buraya bir, iki doladım. İpimi buraya düğümledim. Ekranım biraz bulanık gibi. Evet, hemen yan zürafaya geçiyorum. Biraz e, zürafa boyutundan biraz daha geniş ipimi aldım ve tekrar zürafamızın sonuna kadar ipimi başa aldım. Buraya da aynı şekilde sinek kanadı yapıyoruz. Toplamda dört tane şöyle bakın ilk önce bir kirpik yaptım. Yaptığım kirpiğin üzerine ipimi aldım ve tekrar yuvamızın içine geri döndüm. Evet, bu şekilde toplamda dört tane yuvanın içine sinek kanadı yapacağız. Evet, iki, üçüncü sinek kanadımız ve son olarak dördüncüyü yapalım. Evet, burada yeşil ipimizle işimiz bitiyor ve iki dolamayı unutmayalım bitişte. Evet, şimdi hemen buradan yeşil ipimi kestim. Hemen diğer renkli ipimi alıyorum. Evet, e, yazmamın içinde koyu lila rengi vardı. Şöyle ilk e, sinek kanadımızın içinden ipimi taktım. Pardon, iğnemi batıp ipimi buraya düğümlüyorum. Evet. Hemen diğer sinek kanadımızın içinden iğnemi batıp ipimi bu tarafa şöyle zürafadan biraz daha büyük ipimi buraya aldım.
Tekrar bakın şu uzattığımız ipin ara boşluğundan iğnemi aldım ve ipimi oluşturduğum yuvanın sonuna kadar çektim. Buraya da yine aynı şekilde beş tane sinek kanadı yapalım. Şöyle bir tane kirpik yapıyorum. Bakın. Ve yapmış olduğum kirpiğin içinden tekrar iğnemi batıp ipimi üzerine aldım ve hemen geri yuvamın içine ipimizi aldık. Evet, bu boyutta beş tane sinek kanadı yapalım. İkinci sinek kanadımızı yapıyoruz. Evet. üç oldu. dört ve son olarak beşinci. Evet, beşinci sinek kanadımızı da yaptık. Şimdi evet, en son yaptığım sinek kanadının üzerine alıyorum ipimi. Bakın bu şekilde ve tekrar diğer sinek kanadının üzerine alıyorum. Bakın şu şekilde geçtim. Ee, yani çok geniş de değil, çok dar da değil. sekiz tane sık iğne sığacak şekilde bakın her bir sinek kanadının üzerinden ipimizi atlatıyoruz. Evet, son olarak şimdi tekrar buraya sık iğne dolduralım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci sık iğnemiz. Evet, sekiz tane sık iğne doldurdum. Şimdi diğer yuvaya geçiyorum. Bakın yine buraya da sekiz tane sık iğne dolduralım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son olarak sekizinci. Evet, bu şekilde her bir e, ipi sık iğne ile dolduracağız. Toplamda dört tane oluyor zaten. bir, iki, üç ve dört. Burayı sık iğne ile tamamlayalım. Diğer rengimizde başlarken hemen yine görüşelim. Evet, lila rengimi tamamladım. Şimdi yanına da hardal sarısı yapalım. Evet, yine aynı şekilde yapıyoruz. Bakın, tekrar ipimi başa alıyorum. Ve yine aynı şekilde yapalım. Son e, üstünü giderken şurada e, küçük e, bir püf noktası var. Eklemeli. Hani ikisini bir ekleyeceğiz. Orada tekrar hemen dönüyorum. Evet. Şurada arkadaşlar e, diğer yaprağımızdan, bakın diğer rengin yaprağından şöyle buraya sarı rengi ipimi şöyle buraya sabitledim. Modelimizde dönme ve hani e, daha düzgün ve pürüzsüz duruyor bu şekilde. Hemen tekrar bakın bu şekilde hardal sarısı rengimizle sık iğnemizi devam ediyoruz. Sadece orada bir ekleme yapıyoruz. Modelimiz daha güzel ve kalıp gibi dursun diye. Bakın diğer tarafından da göstereyim. Eklemede herhangi bir e, Bakın, görüntü bozukluğu yok. Evet, bu şekilde devam edelim. Modelimizi son haliyle görelim. Evet, modelimi tamamladım. Bakın, diğer rengiyle de harika bir model oldu. Ütüye de e, bir kez ütüleyince bozulma olmaz bu modelde. Bence çok güzel bir model. E, yazmamıza da tam uydu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayalım. Yorum ve beğenileriniz benim için önemli. Ve bu arada kanalıma halen abone değilseniz abone olup zil butonunu da aktif hale getirerek paylaştığım videolardan anında haberdar olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Evet, bugünlük de bir videonun daha sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.